Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Bir tane şey ver.
Arkadaşlar Gülizar'la oturduk. Tatlı yapıyor. Büzgü tatlı yapacağım arkadaşlar. Bir de ayrıyeten midye tatlı yapacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Yani iki tepsi bir hamurdan iki tepsi ayrı renk, ayrı desenli mi diyeyim artık, ayrı şekilli olaraktan. Şöyle <coughs> hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şurada ceviz büyüklüğünde bezelerim var. Şurada da mandalina büyüklüğünde bezelerim var. İki çeşit yaptım yani beze büyüklüğünü. Tatlılarda iki çeşit yapacağım için arkadaşlar. O yüzden iki çeşit yaptım. Şunu şöyle göstereyim sizlere şöyle yakından bakın bu şekilde güzelce yufkalarımı büzüyorum. Şeklini veriyorum arkadaşlar. Gülizar açıyor. Ben de yetişemediği tabii ki şöyle devralıyorum. Ondan sonrasında ben de şekillerini veriyorum. İç harcımız da şurada. Şöyle göstereyim sizlere. İç harcımızda da arkadaşlar fıstık ve bisküvi var. Yarım tereyağını tencerede erittim. Bisküvi ve fındığı, fıstığı da
Döküyorum ama yine yapışıyor ya. Sinir oluyorum var ya.
robotta geçirdim arkadaşlar. Güzelce ve yağının içine döktüm. Az bir şey şeker döktüm ve güzelce kavurdum. İç harcımız da bu şekilde. Normalde aslında bizim sini malzememiz diyeyim. Köyümüzde yaptığımız meşhur sini malzemesi ama sadece şekli farklı. Tadı da büyük bir ihtimal aynı olur. Şerbet dökeceğim arkadaşlar ben buna. Şerbetli bir şekilde olacak. Tepsi büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar. Ceviz kadar almış olduğum bezelerimi tepsi büyüklüğünde açıyorum. Çok aşırı değil. Şu şekilde açıyorum. Açtıktan sonra şu aparatla arkadaşlar, kesim aparatıyla, yoksa tabii ki bıçakla da kesebilirsiniz. Şöyle üçgen bir şekil olacak şekilde kesiyorum. Birazdan sizlere tabii bir yakın yakın çekimde yapacağım. Böyle kestikten sonra arkadaşlar iç harcını güzelce yufkamıza yayıyorum şöyle. Ondan sonrasında hemen şeklini vermeye başlayacağım. Şekil verirken de çok aşırı ince oklalar oluyor arkadaşlar. Eğer ondan varsa onu kullanın. Yoksa ben şöyle bir aparat var bende bakın. Bu Recep'in oyuncağıydı. Baktım oyuncağı kırdı. Ben de bunu hemen aldım.
Şeydi le bu. Polis arabasının ucunun şöyle borusu.
Araba sürüyor diye. He, doğru. Hemen aldım arkadaşlar ve bu şekilde tatlılarımı da kullanıyorum. Yufkamızı da neyle açıyorum hamurumuzu? Un ve nişasta karışımı arkadaşlar. Sade nişasta kullanmadım.
İkisini karıştıraraktan daha güzel oluyor. Bunu isterseniz kuru da yiyebilirsiniz arkadaşlar. Kuru da tüketebilirsiniz. İsterseniz şerbetleyebilirsiniz. Ben şerbetleyeceğim. Yaz geldi arkadaşlar, biliyorsunuz gurbetçilerimiz geldiler. Bayağı. Şimdi geldi, evine geldiler mi insan çayın yanına bir şey koymadı mı olmuyor arkadaşlar. O yüzden ben böyle yapım hazırlayayım. Geldikleri zaman da önlerine servisimizi yaparız. <coughs> Yok, sürekli bir gidiyor bir geliyor ha.
Ben diyeceğim bunun ucuna niye yapışkan yok diyeceğim. Bant.
Öyle mi almışsın?
Bant yırtıyor sandım uçlarını da değilmiş.
Yok. İsterseniz bunun içine Hindistan cevizi de katabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de çok güzel oluyor. Hindistan cevizli baklavalar var normalde. O şekilde de güzel oluyor. Onu da birkaç kez denedim. Öyle de tadı çok süper oluyor yani. Bayağı neredeyse bir tepsimizi bitirmek üzereyim arkadaşlar. Gülizar'ın elinde yaptık mı tamamen biter. İkinci tepsimize geçerik. İkinci tepsimizde de aynı şekil uygulayacağım. Üçüncüye de midye tatlısını yapacağım. Benim gibi iç harcını kullanabilirsiniz veyahut da hani ceviz kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz. O da tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. İstediğinizi kullanabilirsiniz.
Hemen o kadar.
Yeter. Ben ona bir iki daha basarım dursan. Ya da bas. Tam bas da. Kenarlarına bas. Hı, kenarlarına bas. Ortaya basma, kenarlarına bas. Ortası zaten incelip geliyor, gördün mü?
Kaç hele?
Dur.
Ha, kenarına bastırdım hemen yapıştı.
Yapışsın yapışsın ver.
Al sen onu al oradan.
Şöyle bakayım. Şöyle alalım. Bak sen. Şöyle yapıverdim hemen yapışmaz. Gördün mü? Sen çok yavaş yavaş yaptığın için bak.
Ben ne yapayım, sen kaç senedir yapıyorsun, ben şurada bir iki.
Sen de öğreneceksin canım. Benden baka baka öğreneceksin. Heh, nasıl yaptım bak.
Ben kendime gözlerim.
Yok göz değmem de. Tamam. Bak elinde şey diyorsun.
Hadi al.
Kuru diyorsun hamuru. Biraz hızlı yap. Hızlı hızlı yap. Bir şey olmaz. Korkma, yapışsın, ne olacak? Öyle öyle öğreneceksin. Yapıştıracaksın, bozacaksın, düzeceksin. Hepsini şu şekilde şöyle atalım da yavaş yavaş oynamayalım arkadaşlar şöyle. Ondan sonra hemen sarım işlemine geçiyorum.
Geçtikten sonra hemen yufkamızı büzüyorum arkadaşlar. Fırınımızın ayarını açsaydık hem yapar hem de pişirirdik. Dur tepsinin birini bitirelim de öyle yapalım.
Bu ne öyle öyle?
Recep mi? O oyun oynuyor, oyuncak almış. Açamamış kapıyı Gülizar. Bas bas zembeleğine bas Recep.
Baksana da perdeyi çekebilmeye çalışıyor.
Tamam işte perdeden zembeleği göremedi. Kolunu kapının kolunu bulamamış bak.
Vallahi şunu unutmayın ha.
Ne yaptın, üstünü başını ıslatmışsın. Kapattın mı suyumuzu?
Hı hı. Anne.
Aferin. Annem.
Daha hamur mu bu?
Evet. Daha bu pişecek. Pişince yiyin.
Hamursa acıcık iyi de unayım.
Hı. Hayır canım, hamurla oynama. Sen git arabandan oyna. Hadi.
Acıcık diyorum.
Ablalarına bir arabanı göster hadi. Araba aldım bir tane.
Acıcık diyorum.
Azıcık değil, minnacık da veremem sana hamur. Yürü.
Minnacık ne la? Minnacık diyeceksen yer o zaman.
Hayır canım, niye vereyim?
Minnacık da veremem diyor. Minnacık vereceksen ver o zaman diyor. Bak daha yeni onu döktüm. Bak bastım hemen yapıştı.
Hızlı yap, hızlı, yavaş yavaş yapma.
Hızlı yap dedin, hızlı yapmaya çalıştığından yapıştı zaten.
Yavaş da yapınca kuru diyor.
Aa, böyle yaptım da canım.
Bozma bozma bozma. Ben onu açarım. Niye bozuyorsun ya?
Bozuldu zaten, her tarafı yapıştı.
Bırak.
Bari. Al Hatice. Al dene.
Ama niye bozuyorsun sen bunu?
Yarım sıkılı giriyor vallahi yapacağım.
Yuvarlak yapınca bunu ne zaman açacaksın yanında sonra? Taş gibi olsun değil mi kızım?
Ya onu attım, yapıyorum, yapışıyor onu yaptığın sonra hemen yaptım.
Bir bakayım. Bir oklayayım.
Sen daha verelim.
Anne. Anne acıcık hamur verecektin anne.
Sen atsan da ben şöyle şey mi yapsam?
Anne anne acıcık hamur verecektin ya.
Sen nereden çıktın ya? Sen bir kaç.
Anne acıcık hamur verecektin. Acıcık diyorum.
<coughs> Öksürüğe de bir atamadım arkadaşlar.
Anne acıcık hamur vereceğim diyor.
Kaç gündür pekmez içiyorum. Ondan sonra şuruplarımı içiyorum. Haplarımı yutuyorum. Bu gıcık gıcık bir öksürük var. Tövbe gitmiyor. Bir boğazım ağrıyaraktan geliyor. Şimdi boğazımın ağrısı çok şükür antibiyotik içtiğimden geçti. Şimdi de bir böyle gıcık geliyor öksürük. Ah.
Sen daha şey ver de.
Ah. Elinde bir yuvarla önce onu.
Gelmiyor mu?
Anne.
Öyle.
Anne.
Kendi bildiğin gibi yap. Tamam ben seslenmiyorum hadi.
Anne.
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 Bak hele.
Bakıyorum. Ne?
Anne, anne bir ağaç avur verecekti.
Ne zaman?
Şimdi.
Ben öyle bir şey mi dedim sana?
İçeride kendi de sonra verim dedin ya.
Sen de nasıl hemen şey yapıyorsun ya? Senden biliyorum sanki. Şunu bitirim de sonra veririm.
Ne? Şimdi.
Ne yapacaksın hamuru Recep? Çocuklar.
Oynayacağım.
Çocuklar hamurla oynamaz.
Olsun.
Bak sana tatlı yaptım bak. Gördün mü?
Anne, şu hamuru bir bak.
Niye?
İşte. Bir şunu bak.
Sen başında.
Şu hamuru yer diyorum bak. Vallahi öldürürüm seni.
Beni. Annesiz kalma o zaman beni öldürürsen.
O zaman şu hamuru yer.
Ne olacak annesiz kalınca ya? Bir bakayım bir.
O zaman o hamuru yermezsen öldürmem.
Hı. Tamam ben vermiyorum.
Bak. Bak iti de aldı.
<laughs> İki mi kaldı?
Bak öbür bak öbürü de biterse bu da biterse
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Bakın duyun. Recep beni öldüreceğimiş. Hı. Bak.
ondan öldüreceğim seni.
İyi. Ablalar duyun bak beni öldüreceğimiş. Recep'i polis arayın da götürsünler.
Hı hı.
Yoksa o zaman da annesiz kalır. Hı. O zaman ne yapacak bakalım. Değil mi Recep? Söyle bakalım.
O zaman da elime çalarım, polisleri de öldürelim.
Ha bu polisler öldürülmez. Seni kim koruyacak polisleri öldürürsen? Söyle bakayım.
Beni hapse atıyorlar ya o zaman.
Sen beni öldürürsen atarlar tabii seni hapse.
Hapse atarlarsa sana çıkacağım ya.
Orada yatacaksın.
Nasıl çıkacağım öldürsün mü?
Burada yapmam.
<laughs>
O zaman da yemezden sası oynayacağım. Yemedilerse beni duramaz.
Evet arkadaşın gelir o zaman seni göremez. Ne yapacaksın o zaman? Bir tepsimiz bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın sizlere. Şöyle kenara alalım bunu.
Bizi kaldı diyorum bak.
Bir ses ya. Kaç gitti ya.
Bak içi de aldı diyor.
2 kalmazsa 5 kalsın.
Ama hep ben seni.
Tamam daha açıyorum ama bak.
Tamam biliyorum. Şuramda hiçbir şey yapmıyorum hamura.
Tamam.
Şimdi desin mi?
Yok şimdi değil daha. Ben daha açıyorum. Bu çok ince olacak.
Açtın ya.
Çok.
Çok ince olacak.
Evet.
Bu çok ince oldu ya işte.
Hani ya?
İşte ya.
Görmüyor musun?
Bak nasıl güzel oldu, gördün mü? Bak bunu şimdi ne yapacağım?
Şimdi diziyoruz. Ama şurayı yırtılmış.
Bunu şimdi arkadaşlar bu kadar açtım bakın.
Şurayı yırtılmış.
Yırtılsın çek. Güzelce şöyle oklavama aldım ve büzdüm gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın.
Hani saçı dizeceğiz.
Büzdükten sonra bunu yavaşça açacağım.
Ne zaman dizeceğiz?
Hı?
Ne zaman dizeceğiz?
Şimdi kesecek biraz sonra, dur sen. Hı?
Dursun ama.
Dur sen kaç bakalım. Şu büzgüyü bir açalım. Gördün mü bak nasıl açıyor.
Utu açtı hemen.
Ablam mı? Açacak yar. Öğrenecek.
Sabah da bilemiyorum tane.
Öğrenmiş gördün mü artık? Beni kandırıyormuş bilemiyorum diye. Ya.
Oğlum ayağım.
Bunu mu kandırıyorum?
Hı.
Anneyi kandırıyormuş.
Yalancı yalancı.
Böyle. <coughs>
Tabakla daldırırsa seni elime bıçağlarım.
Ya Gülizar. Böyle açtıktan sonra arkadaşlar şu
Ben seni ne dedim lan?
Bu yüzden o zaman sen beni duyarsan ben de
şekilde bakın yaptım. Bir şaşları bir bakın anne.
Ne yapacaksın onu?
seni polislere ararım.
Hı?
Onu ne yapacaksın?
Bunu mu?
Hı.
Anne şimdi keseyim mi şöyle?
Bunu midye tatlı yapacağım. Dur annem dur. Yok yok dur.
Nasıl keseceğiz ya?
Dur dur.
O zaman
Ne zaman mı? Bak nasıl güzel tatlı yapacağım şimdi.
böyle mi keseceksin anne?
Bunu kesmeyeceğim annem. Dur bir dakika.
Nereye keseceksin ya?
Hı. Şöyle koyduktan sonra hemen şunu şunun üstüne şu şekilde. Şunu da şunun üstüne yapıyor. Gördün mü Recep?
Hı hı.
Hı hı.
Şöyle büzüyorum.
Büzdüne.
Bir bakın bir. Ama bana büyük bıçak lazım.
Ölüm tatlı. Nereye? Buraya mı?
Hı hı.
Bu bıçağı da geliyor, o da kesiyor.
Anne. Anne yüzde ağaç ben desin.
Dur anneciğim ya.
Ağaç ben desin. Anne bitirdi.
Dur tek bir yaptım da ondan sonra sana göstereceğim ben.
Ben nasıl biliyorum?
Zaten biliyor musun?
He.
Ben de bilmiyorum sandıydım.
Seni izledim ya yapardın.
Tamam. Bir şu tepsimizi bakayım sen.
Hangi sorusu?
Şunu.
Bunu mu?
He.
Nasıl yediğim küçücük.
Ellerin küçüğüyse çenen nasıl büyük ya? Kaç bakayım oradan. Ha bir konuşuyorsun ama. Çenesi.
Elim de çok o zaman ya.
Elleri küçücüğümüş.
<laughs>
Bunların üstüne bir şey sürmeden koydum ha. Koyuyorum ha direkt tepsiye.
Hep büyük kesmiştik senin yüzünden.
Parayı.
Küçük küçük olacaktı bunlar. Çok kocaman olmuşlar.
Çok kocaman olmuşlar.
Evet bak.
Aynı kocaman da küçük küçük manyak.
Hiç anne öyle laflar denir mi?
Yalancı mısın? Hı.
Yo ben hiç yalancı ne değilim.
Yalancı mısın?
Yo.
Onlar küçük bak.
Hı.
Minnacık bir şeyler.
Aç bak.
Büyük bir şekilde böyle açtım arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Ondan sonra güzelce büzüyorum.
Anne bak yeniyor.
Büzdükten sonra şu şekilde açıyorum. Şu şekilde arkadaşlar büzdükten sonra hemen iş malzememizden
Oha!
güzel şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Çok aşırı açık mesafe yaparsanız çok büyük oluyor. İlkini ben öyle yaptım. Bayağı büyük oldu. Sonrasında küçülttüm arkadaşlar. Şu şekilde bakın. İç harcında ne kadar koyarsanız o da size kalmış bir şey. Şu şekilde.
Senin yaptığın yerde desen olmuş büyük küçük orta.
Şöyle yapıyorum. Ondan sonra da kapatıyorum. Şu şekilde. Şu yana da şuradan kapatıyorum arkadaşlar şöyle. Ondan sonra şu şekilde büzüyorum kenarlarını. Böyle büzdükten sonra hemen kesim işlemine geçiyorum arkadaşlar. Kestikten sonra da hemen şöyle ters döndürüyorum. Bakın şöyle ters döndürüyorum. Kenarlarını şu şekilde kapatıyorum ve yerine koyuyorum.
Niye ters döndürerek kapatıyor?
Çünkü büzgü tarafı bu yanına.
Hı.
Öbür taraf değil bak. En güzel büzgü bu yanına. Sonra şöyle hemen yerleştiriyorum arkadaşlar. İlklerini görüyorsunuz. Bayağı bir büyük oldu. Ama <coughs> bunlar normal şekle girdi. İlklerinin aralarını bayağı bir açmıştım çünkü. Açtığım için. Şunlara da ayrıyeten koyup diğer tepsiye yapacağım arkadaşlar. Bir hamur daha açtım mı? Tamam. Diğer tepsimiz doluyor. Şunu da şöyle göstereyim. <coughs> Büzgülümüz de bu şekilde oldu. Bunu da birazdan fırına göndereceğim arkadaşlar. Şöyle margarin ve sıvı yağ bu karışımı.
Fırına açık ha.
Şöyle güzelce yağladıktan sonra bunu hemen fırına atacak arkadaşlar. Bu kızara dursun. Bir yandan yapalım, bir yandan pişirelim hiç olmazsa. Dediğim gibi isterseniz kuru da yiyebilirsiniz bunu. Hani üstüne şeker serpeleyerekten de yenebilir ama tatlı da olaraktan yenebilir. Tatlı da şerbet de dökebilirsiniz. Kuru yerseniz kurabiye gibi olur. Aynı bizim sini yaptığımız gibi. Ama şerbet dökerseniz o zaman da tatlı olmuş oluyor.
Ağza birer atımlık güzel oldu arkadaşlar. Tamamen bitirdik arkadaşlar. Şu şekilde şöyle 4 tepsi oldu. Hemen sizlere şöyle göstereyim bakın. Bir bu. Ondan sonra birini bu şekilde yaptım. Aynı köyümüzün sinisinden. Üstüne bolca şeker yaptım arkadaşlar. Bunu şimdi götüreceğim. Halamgil gelmişler. Annemgile orada yiyelim hiç olmazsa. Evet. Biri bu. Gördüğünüz gibi bunlar şerbetlenecek. Nar gibi de kızarmışlar. Çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Buna da şerbet dökeceğim. Diğerlerini de kuru şekilde yiyecek. Şöyle. Bu da güzelce kızarsın. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Videomu da artık kapatayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.